Karanlık olunca geceyi ormanda geçirmeye karar vermişler. Birden uzaktan bir ışık onlara doğru süzülmüş. Işığa yaklaşınca bir ev görmüşler. Dört kafadar çok açmış ve evde kimlerin olduğunu merak ediyorlarmış. Evin camına yaklaşmışlar ama içeriği bir türlü göremiyorlarmış. Horoz, "Birbirimizin sırtına çıkalım, belki içeriği görürüz" demiş. Köpek eşeğin sırtına, kedi köpeğin sırtına, horoz da kedinin sırtına çıkmış. Camdan bakınca evde ziyafet çeken kişileri görmüşler. Dört kafadar o kadar acıkmış ki masadaki yemekleri görünce içerideki adamları kovalamaya karar vermişler. Hep birlikte tuhaf sesler çıkarmaya başlamışlar. Ne olduğunu anlamayan adamlar korkudan çığlık çığlığa kaçışmışlar. Dört arkadaş pencereden evin içine girmeyi başarmışlar. Adamlardan birinin elinde silah gören köpek adamın bacağını ısırmış ve silahını düşürmesini sağlamış. Adamlar o kadar korkmuşlar ki bir daha arkalarına bile bakmadan kaçıp gitmişler. Dört kafadar hem kötü adamları evden kovmuşlar hem de kendilerine kalacak bir yer bulmuşlar. Adamlar hayatlarını kurtarmak için ormanda koşmaya devam ederken onlar çoktan içeriye gidip masaya oturmuşlar. Bütün yemekler onlara kalmış. Bizimkiler masadaki yemeklerle muhteşem bir ziyafet çekmişler. Evi o kadar çok sevmişler ki sonsuza kadar burada kalmaya karar vermişler. Bu yüzden de Bremen'e gitmekten vazgeçmişler. Bremen Mızıkacıları. Ben çocukken de vardı bu kitap, biliyor musunuz? Hatta bu kitabı okuduğumda gözümde canlandırmıştım o eşeği, o köpeği, kediyi, horozu. Yani kitabın kapağındakilerden başka da canlandırmıştım. Benim hayalimdeki kedi, köpek, eşek, horozdu onlar. Hayal etmemi sağlamıştı. Masal okumak hayallerimizi kuvvetlendiriyor, biliyor musunuz? Masal okumak hayal gücümüzü genişletiyor. Masal okuduğumuz zaman bence hayallerimiz kocaman yerlere ulaşıyor. Gözümüzde canlandırıyoruz. Kulağımızda sesleri duyuyoruz. Belki kendi masallarımızı bile ona göre buluyoruz. İlham oluyor bize. O yüzden de ben masal okumayı çok seviyorum. Çocukken bana masal okunmasını da çok severdim. Kitapları, masalları hayatımızdan eksik etmememiz lazım bence. Her zaman güzel geliyor. Ben de daha fazla hayal kuralım diye bugün size Bremen Mızıkacılarını okudum. Görüşmek üzere.